Şimdi size bu ekranda Curve editör, yani şurası Curve editörde nasıl ayar yapacağınızı, bunu nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Şimdi kayıt yaptığım için megahash düşüyor. Zaten Curve editörde normal 3060'a, RTX 3060'a faydası olmuyor. Ama şunu söyleyeyim, ben size ayar yapmayı göstereceğim. Şimdi bu çizelge, bu voltaj ayarı. Voltaj ayarı. Bunu bilin ilk önce. Voltaj ayarı. Bunu düzlemek için, yani şöyle bir dümdüz bir çizgi yapmak için Shift tuşuna, yani benimle beraber yapabilirsiniz aslında. Şöyle seçiyorsunuz. Mesela 1125 genellikle en sevdiğim ayardır. Laptoplarda ve RTX normal 3070'lerde en tatlı ayarı verir ve en yüksek ayarı verir ve şöyle söyleyeyim, kartınız buz gibi çalışır. Kartınız buz gibi çalışır. Bu Shift tuşuna basılı tutup buna tıkladığınızda bir kere Enter diyorsunuz. Mouse'un sol tuşuyla, bunu normal anlatmıyorlar. Bunu böyle çok dolambaçlı anlatıyorlar. Ben sevmiyorum. Ben kısa kesiyorum genellikle videolarımı. Enter'a bastı. Shift tuşuna bastınız. Bunu seçtiniz. Enter'a bastınız. İki rakam da bakın 1125 1125 eşitlendi değil mi? Şuradan mouse'un sol tuşuyla hepsini seçiyorsunuz. Hepsini seçtikten sonra bir kere daha Enter'a basıyorsunuz. Bakın şurası direkt curve oldu. Sonra Enter'a bastınız, buraya eşitlendi ya. Bir kere daha basıyorsunuz. Şu rakam eşitlensin. Ondan sonra gelip buna OK dediğiniz anda bakın derece nasıl bir anda düştü, gördünüz mü? Çünkü voltaj değeri düştü. Voltaj değeri düştü. Yani şuradaki watt var ya, 110 watt. Bakın biraz sonra daha az çekecek. O düştü. 3000 normal 3060'larda bu işe yaramıyor. Pek yaramıyor. Yani megahash düşüyor. Daha da düşüyor. Ama 3070 normal 3070'lerde, laptop 3070'lerde, RTX 3060 olan laptoplarda bu ayarı yaptığınız zaman çok daha fazla megahash değerleri alacaksınız. Ama şimdi mesela bunu bir kere yaptınız. Şurası 125'i görmedi mi? Bunu bir daha yapıyorsunuz. Mesela şöyle bakıyorum ben, bu kaça çıkmış? 132 bakın. İstemediğim bir rakam. 123'e geliyorsunuz. 125 zaten olmuyor. Enter diyorsunuz. Böyle tekrardan bunu eşitlendiği zaman burası 125 olana kadar bunu yapıyorsunuz. Bakın yaptım. 117 oldu bu sefer. Bunu almayabiliyor. Bunu kabul ettirene kadar yapıyorsunuz. Bunlar biraz böyle bir şey.
Seçili kısım gittikten sonra eğer indiremiyorsanız tekrar seçin. Tekrar bu Shift Enter kombinasyonunu yapın. Sonra buna OK deyin. Bakın şimdi oldu. 125 oldu. Megahash'imiz düşecek. Derece gitgide düşüyor, görüyor musunuz? Yani bu derecenin düşmesi şu voltaj ayarında bitiyor. Şu voltaj ayarı var ya. Curve editör. Burada bitiyor. Yani bu şu ayarı, bakın şu ayarı normal 3070'inize, sadece normal 3070'inize curve editörü yapın. Çıkın buraya 1500 yazın. 1500 yazın. O 3070 var ya, size 63-64 MHz verecek. 63-64 MHz verecek. Açık söylüyorum ben size. Eğer dediğimi yaparsanız, şimdi 3060'larda olmuyor. Normal 3060'larda olmuyor. Bende Zotac var. Bu kendi bilgisayarımda 3060 var. Onlar yemiyor. Diğer rig'deki 3060'a da deniyorum. Olmuyor. 1660 S'ler zaten biliyorsunuz eksi 502 sıfırda en fazla verimi verir. Yani core clock 0, memory clock eksi 502 olacak ki full ayarını verebilsin 1660 S'ler. Bende 3060 ve 3070'ler var. 4 tane yok. 3 tane 3060'lı laptopum var. İkisi Monster, birisi Acer burada. Acer'ı bilmiyordum. Max Q ekran kartıymış. Ondan dolayı 41 MHz alıyorum ondan. Ama <clears throat> bir tane Excalibur var. 3070 RTX 3070'li. 65.25 MHz'i zorlanmadan alıyorum. Normalde biraz daha zorlasam, şurayı mesela 1700 falan yapsam, 1700 falan yapsam, yani 67 MHz'i rahatlıkla veriyor. Curve editörü anlamayan arkadaşlar videoyu atlamadan izlerlerse videonun başında direkt zaten bunu yapıyorum. Tekrar söyleyeyim. Bakın Shift'e basıyorum. Birinciyi seçiyorum. Enter'a bastım. 125. İki rakamı da 1125. İki rakamı da eşitledim. Sonra geliyorum, hepsini mouse'un sol tuşuyla seçiyorum. Enter'a basıyorum. İki kere Enter'a bastığım zaman burası da eşitlenmiş oluyor. Şu rakamın eşit olmasına özen gösterin. Ondan sonra geliyorum. Bu OK tuşuna bastığım zaman direkt 1125'e düşüyor. Bakın derece de düşüyor. Derece de düşüyor. Ne oluyor? Bu sefer voltaj az geliyor. Verim yükseliyor ama bazı şeylerde. Şimdi laptoplarda bu ayar oluyor. Fakat 3060 normal ekran kartlarında olmuyor. Normal ekran kartlarında 3070'lerde 65 MHz'e kadar ama o biraz zorlanıyor. Sonradan kastırıyor. Tavsiye etmiyorum. Şurayı normal 3070'lerde 1400 tavsiye ediyorum. Burası 0 olacak. Curve olacak zaten. Curve editörden Dediğim gibi ayarlarsanız max performansta minimum elektrik tüketimiyle harika bir verim alacaksınız. Bakın benim ekran zaten 467'de reject hiç yok denecek kadar, yani yok denecek kadar değil, reject yok yani. Bunun da bilgisini size söyleyeyim. Yani curve editör videosu bekliyorsunuz benden. Bunu hazırladım. Bunu yaptım. Daha öncesinde de yayınlamıştım ama ekrandan değil, telefonu tutarak yaptığım için tam anlatamadım. Dediğim gibi buna tıklıyorsunuz. Shift'e basılı tutuyorsunuz. Enter diyorsunuz. 1125 ayarlıyorsunuz. Sonra komple seçiyorsunuz. İki kere Enter'a basıp bu sayıyı da eşitleyip direkt buna tıklıyorsunuz. 1125'e düşüyor. İlk etapta birkaç kere de başaramayabilirsiniz. Düşmeyebilir. Onu siz artık birkaç defa birkaç defa yaparak bence tutturabilirsiniz. Laptop mining'inde laptopun soğuması açısından en yararlı video ben size söyleyeyim bu olacaktır. Dediklerimi harfiyen yaparsanız hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Ya başkaları video yapıyor, yok oradan anlatıyor, yok buradan anlatıyor, yok şuradan anlatıyor, cart anlatıyor, curt anlatıyor. Arkadaş direkt meseleye gir, herkes halletsin. Ben de sevmiyorum öyle dolambaçlı videoları. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelecek. Yakında şu mining kazançları biraz arttığı zaman, şimdi RTX 3070'li laptop aldık, 3060'lı aldık. 3080'i merak ediyorum. Onunla alakalı birçok video var. 65 MHz alıyorlar. Ama ben 65'i zaten 3070'le de alıyorum hiç zorlanmadan. Şimdi de 3080'e bakacağız. Nasıl olacak, nasıl bitecek. Aldığım zaman inşallah onun da videosunu çekip yayınlayacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup yayını beğenmeyi, bu videoyu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın lütfen.